Gıda sanayicilerini bekliyoruz. Çamaltı Tuzlası, Türkiye'nin tek deniz tuzu üreticisi.
Evet, Haber Analiz'de bu akşam zirve davasında cinayeti azmettirdiği iddiasıyla yargılanan ve 4 yıl hapis yatan İlahiyatçı Ruhi Abat'ı ağırlıyoruz. Paralel yapının kumpasıyla bu cinayetle ilişkilendirildi ve cinayetle nasıl ilişkilendirildiğini bize detaylarıyla, belgeleri ortaya koyarak açıklıyor. Ruhi Bey, şu TUSAT meselesine geleceğiz. TUSAT diye bir örgüt ortaya atıldı. Bu örgüt var mı yok mu? Önce onu Abdurrahman Şimşek'e sorayım.
Hay hay.
Nasıl bir örgüttü? Bu örgüt, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde biliyorsun pek çok terör örgütü ortaya çıktı geçmişte. Bunların faaliyetleri devletin istihbarat raporlarında hep oldu. Yeni kurulan, özellikle bu son süreçte birkaç tane böyle örgüt adı gündeme geldi. Eylemleriyle kendini göstermemiş örgütler diyelim. Eylemlilikse örgütsellik açısından gerekli bir şey. TUSAT'la ilgili ne biliyoruz? Devletin istihbarat raporlarında bu konuda bir araştırman oldu senin. TUSAT'la ilgili neler, neler biliyoruz? Devlette neler vardı ve bu davayla nasıl ilişkilendirildi?
Şimdi eski İstihbarat Daire Başkanı Sabri Uzun'un kitabında Ergenekon CD'leriyle alakalı bir bölüm var. Orada diyor ki işte dönemin işte Recep Güven, isim vermiyor belki orada ama ben söyleyeyim.
Recep G diyor. Recep Güven'i kastediyor.
Recep Güven ve ekibi tarafından CD'ler hazırlanıyor. 6 tane CD hazırlanıyor. Ve bu CD'ler işte ben vatanını milletini seven polis memuru bilmem ne, Ergenekon yapılanması, Ergenekon işte medya yapılanması, organizasyonu şuyu buyu diye Milli İstihbarat Teşkilatı'na bir takım CD'ler yollanıyor. O dönemki tabii Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında Şenkal Atasagun var.
Şenkal Atasagun var.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın en başarısız müsteşarı bu arada. Onu da buradan bazı değil, ben kendi yaptığım araştırmada başarısız görüyorum.
Bazı istihbaratçıların iddiası diyelim. Buradan yargısız infaz yapmayalım.
Bir sürü MİT müsteşarlarının yaptığı çalışmaları sonradan gazeteci.
Yani daha geçmişe gidersek pek çok müsteşar, generaller başarısızlardı. Yani Türkiye yani Teoman Koman'a kadar gelen bütün generallerde ciddi bir başarısızlık vardı.
Ya generaller demiyorum. Yani sivil
Zaten askerin paradigmasını uygulayan bir kurumdu.
ya zaten kesinlikle.
Evet. Evet.
Şimdi orada 6 tane CD yollanıyor. Ergenekon Örgütüyle alakalı. Ergenekon örgütüyle mesela Milli İstihbarat Teşkilatı, ya bu Ergenekon bir örgüt önce gençlik şeyinden, tabandan çıkar. Bir aralarda sokaklarda 3-5 kişinin cezaevinden çıkıp ya cezaevinde yeni bir örgüt kurarlar. En alt düzeyde örgütsel yavaş yavaş yukarı çıkar, örgütü bilirsin. İstihbarat servisleri bunu PKK'yı, Hizbullah'ı, işte DHKPC veya
Hatta paralel yapıyı da önceden takip etmiş sokak düzeyinde. Evet.
kesinlikle en başından kurulduğu günden beri, yani ilk evlerde toplanmaya başladıkları, yani bu devlet biliyorsun PKK'nın bilmem ne köyünde
Diyarbakır'ın Fisköy'ünde. Evet.
Fis köyünde bir araya geliyorlar. Cemil Bayıklar, Öcalanlar hepsi bir araya geliyor. Sonra diğer örgütlere karşı operasyonlar yapıldığını hepsini biliyor da bu devlet TUSAT'ı mı bilmiyor?
Evet.
Ergenekon'u mu bilmiyor? Bu kadar böyle darbe yapacak noktaya gelmişti. Hiçbiri bilmiyor.
TUSAT'la ilgili bir şey yok mu? Ne var?
Şimdi şeyi diyeceğim. Ergenekon'da MİT'te bir arşiv oluşturuyorlar. Önce ben size yolluyorum Ergenekon, Ergenekon. Siz alıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Ergenekon diye bir şey. Daha sonra aynı şekilde 2007 ile 2008 yılları arasında yine 6 kez TUSHAT'la bir örgüt var. İşte böyle bir askeri yapılanma, sivil yapılanma, özel harp, sivil ilahiyatçı yazarlar, akademisyenler birçok ihbarlarda bulunuyor. Aynı
Bu sadece ihbar, istihbari anlamda ham madde öncesi bir materyal.
ama size arşiv oluşturuyor. Şimdi bu ihbarları size yolluyorum. Daha sonra Cumhuriyet Savcısı size yazı yazıyor. TUSHAT'la ilgili elinizde bir şey var mı? Ben daha önceden size bilgi yolladım. Evet, TUSHAT'la ilgili şöyle şöyle başında aralarında Ruhi Abat'ın da olduğu, bilmem ne olduğu gibi.
Araştırmadan mı gönderiyor ama? Araştırmadan mı gönderiyor? Kendi istihbaratını katmadan mı gönderiyor?
Yani zaten o zaman araştırmıyor ki. Eğer Şenkal Atasagun o dönem araştırsaydı, bu şeyin peşine düşseydi, yani bunu Sabri Uzun kendi istihbarat servisinde başında olduğu zaman kendisine birçok imzasız ihbar mektupları geliyor.
Ergenekon yapılanmasının
Onları arşive koysaydı Emniyet İstihbarat'ın arşivinde de Ergenekon arşivi olacaktı, örgütlenmesi olacaktı o dönem. Ama çıkmadı, MİT'te çıktı. Şimdi aynı yöntemde önce bunların taktiği, cemaatin taktiği, önce arşiv oluştur, Emniyet İstihbarat'ta, jandarmada, MİT'te, daha sonra da soruşturmalar başladıktan sonra bu Cumhuriyet Savcıları, özel yetkili savcılar bu üç kuruma sorduğu zaman üçünden birisinden çıkıyor, geliyor.
mahkeme soracak çünkü.
Ondan sonra tak diye yerleştiriyor. Diyor ki Ruhi Abat MİT'ten şuradan çıktı, o şuradan çıktı, bu buradan çıktı diye şey yapıyorlar. Soruşturmaları bu şekilde. 4 sene yattınız işte basit bir şeyden sonra.
Peki TUSAT'ı sordular mı?
Ve siz eğer bu cemaatle kavga olmasaydı, bu gerçeği ortaya çıkmasaydı siz 4 seneden çıkabilir miydiniz? Çıkamazdınız.
Hayır. 4 sene değil. Bize müebbeti kilitliyorlardı.
Yani ne müebbet dedim, bak kendisi Papa'dan büyük ayıp yazmış Zaman Gazetesi, Papa'dan büyük ayıp diye burada bak.
Bırakın. Evet. Evet.
Bu buradan gör.
1992-93 yıllarında yazmış. Daha sonra gidiyorsun Papa'yla sarmaş dolaş bu nedir yani? Ben bunu anlayamıyorum. İşte
Az önce bir takipçimiz zamanın eski manşetlerini siz dediniz ya Ruhi Bey,
misyonerlik faaliyetlerini eleştiriyorsun.
Evet evet var.
misyonerliğe karşı faaliyetleri olan bir gazeteyken sonradan
İşte burada hepsi var.
Evet işte
Aynı.
hoşgörü timsali kesilmesi manidar diye.
bakın burada kiliseden sinsi tuzak. Bak kiliseden sinsi tuzak. Burada başka bir şey var.
Tarsus'ta Hristiyanlığın ihyası hızlandı diyor mesela.
Bak burada yine MİT mektubu.
Evet evet.
Bakın MİT'e mektuplar yolluyorlar. Sonra da bu mektuplar üzerinden manşetler çıkarıyor. Bunlar yani yıllardan beri bu işleri yapıyorlar. Bu işte uzmanlık. Ama bu kadar bu paralel yapıda bu kadar akıl olamaz yani olabilemez diye derler. Çünkü bu imamları bu kadar üstten bütün gelen bilgileri analiz edip değerlendirme merkezi var. O merkez Türkiye'deki yani yabancı gizli servislerin Türkiye istasyon şefleri tarafından mutlaka yapıp değerlendirilip sahaya sürülüyor. TUSAT'la ilgili ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Ama 4 sene yattınız.
Mahkeme sordu mu MİT'e, diğer kurumlara?
Sordu efendim.
Ne çıktı?
Yani MİT'in vermiş olduğu cevap şu. Kayıtlarımızda böyle bir örgüt yoktur.
Dolayısıyla da gelen ihbarı Ergenekon gibi doğru kabul etmemiş, mahkemeye göndermemiş.
Sadece ya şöyle düşünelim. Yani isminde dairesi olan, şimdi Atlantik'in öbür yakasından Filipinlere kadar dünyayı bir gezin. Bakın, isminde dairesi olan bir örgüt var mı ya? Siz açıkça burada devleti hedef aldınız.
Ama şimdi daire
Dairesi.
Evet, daire.
derken askeri bir yapılanma süsü vermek istiyor.
Tabii öyle diyor zaten.
Ama MİT de bunu uyandı Ferhat. Daha sonra Milli İstihbarat Teşkilatı işte Emre Taner geldikten sonra, Hakan Fidan geldikten sonra bu gibi ihbarları artık yani 100 kere tarayıp inceleyip bu şekilde. Şimdi bugün mahkemeler bu gibi şeyleri sorduğu zaman MİT cevap bile vermiyor. Elimizde böyle örgütler yoktu. Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı da artık kendi içinde arşiv oluşturmaya çalıştırdığını uyandı artık.
Gerçekten varsa arşivde veriyor, yoksa vermiyor.
Ama o dönemde Ergenekon'u uyanamayan Şenkal Atasagun maalesef bu operasyonların bu noktaya gelmesini sağladı.
Evet. Evet. Hocam,
Hocam o konudaki şu var. Bakınız.
TUSAT'tan sonra başka bir önemli delil var, ona geçeceğiz.
İlker Çınar'ın, bak İlker Çınar'a
Evet. İfade.
verdirilen ilk iki ifade şu. Yani 28 Aralık 2010, 24 Aralık 2010. Bu iki ifadede ortak nokta şu. Doğrudan devlet hedef alınıyor. Doğrudan devlet hedef alınıyor. Yani TUSAT bir genelkurmay bünyesinde sözde kurulmuş olan bir birim olarak sunuluyor. Ve bunun gazetelerde bol miktarda malzemesini bulabilirsiniz. Özellikle Zaman Gazetesi, Bugün Gazetesi gibi gazeteler.
Ya peki bir şey soracağım Ruhi Bey. Genelkurmay Hukuk Dairesi veya adli müşavirli bu konuda ne kadar ilgilendi?
Hiç ilgilenmedi.
Yani ne kadar ilgilendi o çok önemli bir soru.
İlgilenmedi çünkü.
Önemli bir soru.
Kendi Genelkurmay'ın içinde özel harp tarafından güya kurulmuş bir şeyde Genelkurmay'ın bu konuyla ilgili mahkemeye nasıl bilgi belgeye yönlen?
Çünkü böyle bir örgüt, böyle bir yapı Genelkurmay bünyesinde yoktur cevabı verdi. Yani barışta ve savaşta Özel Kuvvetler Komutanlığı veya Beyaz Kuvvetler diye bir kurum ve kuruluş yoktur dedi. Genelkurmay Başkanlığı bunu
Ya onlar da sallamış. Beyaz kuvvetler var. Herkes biliyor.
Beyaz kuvvetler biraz farklı da.
işte artık hayır gelen şimdi hayır
Ha, tamam, beyaz kuvvetler yok derse ben inanmam. Ama TUSAT beyaz kuvvetler içinde, yani sivil tarafından,
Zaten TUSAT'ı beyaz kuvvetler içinde oluşmuş bir yapı olarak tarif ediyor.
şimdi hayır sonuç şeyi oraya bağlıyor zaten. Yani TUSAT diyor içinde beyaz kuvvetler vardır, siyah kuvvetler vardır. Şöyledir, şöyledir, şöyledir.
Bir de gri kuvvet koysa propagandanın üç türü olacak.
Ondan sonra da zaten TUSAT'ı oraya bağlıyor.
Evet.
Şimdi Genelkurmay'dan bunun ben devlet kurumlarına itibar ederim. Çünkü Genelkurmay diyor ki böyle bir birim yok. Böyle bir birim yok diyor. Şimdi böyle bir birim olduğu takdirde zaten TUSAT'ı oraya bağlıyor. Şimdi anlatabildim mi? Yani konu bu beyaz kuvvetlerin ki İlker Çınar'a ilk verdiği ifade şu ihbar dilekçesi.
ama sizin dediğin için çok önemli. Böyle bir şey yok deyip oraya bağlıyor ne demek? Nedir o?
Hayır hayır. Şimdi
Genelkurmay böyle bir şeyin olmadığını söylüyor ama ona rağmen mahkeme yine oraya bağlıyor.
olmadığını söylüyor. Yine İlker Çınar'a verdirilen ifadede beyaz kuvvetler diyor şeyin TUSAT'ın önemli bir birimidir ve beyaz kuvvetler sivil unsurları oluşturur.
Savcılık oraya bağlıyor, mahkeme oraya bağlıyor.
TUSAT'ın açılımı nedir?
Türkiye Ulusal Stratejik
Araştırma Dairesi.
Harekat Dairesi
Dairesi.
Harekat Dairesi.
olarak ifade ediliyor. Ve sözde beyaz kuvvetler sivil unsurlarını, sözde siyah kuvvetlerde
Yani beyaz kuvvetlerin üzerinde tasvir ediyor ki o da işleyişe uygun değil aslında.
tabii yani bizi sözde beni beyaz kuvvetler bünyesine yerleştirmeye çalışıyor. Peki bunu ya var veya yok ama resmi belgelerde yok diyor. Ben devlete itibar etmek zorundayım. Mahkeme de devlete itibar etmek zorunda. Devletin birimlerine itibar etmek zorunda. Ama
İlker Çınar var dediği için var kabul ediliyor.
söyleyelim ki, farz edelim ki yok böyle bir belge, birim ama varsayalım ki olsun. Peki benim onunla ilgim ne? Var mı böyle bir ilgi? İlliyet bağı yok. Böyle bir illiyet bağı da yok.
Sadece İlker Çınar'ın ifadelerini.
Sadece Hamasi İlker Çınar'a söylettirilen beyanlar var. Başka bir şey yok.
O beyanların da hangi koşullarda alındığını siz diğer belgelerle ispatlamanıza rağmen yine bir değişiklik olmadı.
Evet. Evet 9 hayır şimdi yeni
Son mahkemede oldu da daha önce olmadı.
mahkemenin ne yapacağını zamanla göreceğiz. Yani ben evet yargılama devam ettiği için var.
Siz şu an tutuksuz yargılanıyorsunuz. Yurt dışı tahdidiniz var, doğru mu?
Evet doğru.
O şartla salıverildiniz. Şimdi söyleyeceğinizi tamamlayın.
Şimdi burada İlker Çınar işin özü şu.
Şu başka bir konuya geçeceğiz.
Sözde İlker Çınar 92 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne uzman onbaşı olarak giriyor. Ve o 2013
92 yılında uzman onbaşı var mıydı ya?
uzman onbaşı öyle kayıtlarda böyle.
Uzman erbaş diye geçiyor ya, çavuşluk.
Uzman erbaş ama uzman onbaşı bu. Ve 1993 Kasım ayında da ordudan ihraç ediliyor. Alkollü işe gelmek ve tutulan raporlar var. İlker Çınar için yani sahtekar, dolandırıcı, görevine sadık olmayan, Türk Silahlı Kuvvetlerine yakışmayan eylem ve söylemlerin sahibi diye hakkında tutulmuş kanaat raporu var.
Evet. Davranışlarından dolayı ihraç ediliyor.
Ve bu kanaat raporunu düzenleyen ilgili o dönem
Bu tam
Peki bir uzman onbaşı bu kadar istihbari bilgiye sizde ifadesini, sizinle ilgili verdiği ifadede gördüğümüz üzere vakıf olabilir mi?
teğmen olan mümkün değil. Bu eşyanın tabiatına aykırı. Yani bu adama diyorlar ki sözde ya bir misyonerlik tehdit oldu. Tehdit haline geldi. Bir birim oluşturulacak. İlker Çınar'ı koşuna alın gelin. İlker Çınar sözde TUSAD'ın biricik elemanı. Kendisinden başka hiç eleman yok. Bakın şu ana kadar söylediği yalanlar burada.
TUSAT var ve ben üyesiyim diyor.
Ve bu adam mahkeme kararıyla
Tek üyesi.
bu
ordudan atılıyor.
arada İlker Çınar'ı tanık koruma programına aldıran şeyden Kazım Aksoy.
Kazım Aksoy.
Biliyorsunuz Kazım Aksoy da Mali Şube Müdürü'nün yardımcısı olarak 17 Aralık operasyonunu düzenleyenlerden birisi, şu anda cezaevinde.
17 Haziran, evet. Belgede 17 Haziran tarihli 2011.
Yani senin İlker Çınar'ı tanık koruma programını cemaatin şemsiyesi altına aldırılıyor.
Ve bu davada bakınız İlker Çınar tutuklanıncaya kadar bu manipülasyon devam edecek. Çünkü İlker Çınar'a öyle ifadeler yazdırıyorlar ki noktası virgülüne kadar hatasız. Ve İlker Çınar'ın ne çapı kaldırır bunu ne kapasitesi kaldırır.
Tutuklandı mı hiç?
Hayır, hayır, hayır.
Tutuklanmadı. Peki madem TUSAT üyesi, madem böyle bir örgüt var, niye bu davada tutuklanmıyor?
Hayır, aynı zamanda davanın sanığı bu adam. Bakın şu anda Adem Yavuz
Ama ona rağmen hiç tutuklanmadı. Bulunmadı daha.
Aslan'ın şu kara kitabından sonra bu adam sanık durumuna düşürüldü. Yani köşeye sıkıştırıldı. Artık İlker Çınar'ın en küçük bir adım atma şansı yok.
Ama mahkemeye alınıp getirilmesi gerekmez mi?
Getiremiyorsunuz. Tanık koruma kapsamında hala. Ve gizli tanık geldi. Onu da özellikle söyleyeyim. Bakınız. Mahkeme huzurunda, mahkeme himayesinde, özel yetkili mahkeme himayesinde yaşlı başlı insanlara olmadık hakaretler yaptı. Olmadık itibarsızlaştırmalar yaptı. Ben burada telaffuz etmekten bile haya duyuyorum. Örneğin ben Öyle şeyler oldum ki yapıldım yani daha doğrusu.
Mesela
Ya şimdi şeye bakıyorsunuz, Rusya, Ukrayna ve Moldovyalı bayanlarla, yani affınıza sığınarak söylüyorum, bütün milletimizin affına sığınarak söylüyorum, fuhuş yapmış. Alem yapmışız biz. Düşünebiliyor musunuz? Bu da yetmedi.
fuhuş genelde bu tarz dosyalara karıştırdıkları bir şey.
Bakın şimdi ya bunu kimseye anlatamazsınız. Kimseye izah edemezsiniz. Ama tanık koruma şubede ve tanık koruma daire başkanlığında ciddi revizyonlar yapılmadan bu tür sansasyonel davaları saptırıcı
İfadeler.
ifadeler ve tanıklar gittikçe artacaktır. Çünkü adam
Başka ne dediler sizin için? İlker Çınar.
neler demediler ki? Ben
Ne mesela?
17 Mart 2011 tarihinde gözaltına alındım.
Tutuklandınız değil mi? Gözaltına alındınız. Evet.
Hangi gerekçeyle? İşte şuradaki okuduğum dinler arası diyalog söylemi tartışma noktalarına isimli makaleme bağlı olarak AK Parti hükümetini iskata teşebbüse azmettirme, iskata teşebbüse ortam hazırlama, kaos ortamı yaratma.
Evet.
Şimdi peki
Kendilerine yönelik bütün entelektüel faaliyetleri de hep siyasi iradeye yapılmış gibi göstermeyi bir şekilde hükümeti ikna için de gerekli gördükleri için bunu sürekli yaptılar.
şimdi Sayın Uzun, Sabri Uzun, bakın şu kitabında çok
Kitabı imde. Evet.
orijinal bilgiler veriyor. Sayın Başbakan'a, şu andaki Sayın Cumhurbaşkanı'na 11 Eylül tarihinde operasyondan bahsediyor. Değil mi? Ve orada diyor ki, ya Sayın Uzun soruyor. Ya diyor o Mercedes'i, Vito marka Mercedes minibüsü Van'dan siz diyor.
KCK bombaları şeklinde.
Evet, haber elemanınıza diyor getirtmediniz mi?
Evet.
Efendim şurada bu aracı yıkattırmadınız mı? Her tarafını parmak izi kalmasın diye sildirmediniz mi?
Sabri Bey'le yayınımızda TVNet'te konuştuk bunu.
Bu elemana
Evet.
Polis memuru yıkatıyor ama.
30 bin dolar para ödemediniz mi? Ve o aracı kullanmak için görevlendirdiğiniz polis memuruna şapka giydirip tanınmasın kamera kayıtlarında diye gezdirmediniz mi? Ve üstelik evet ve üstelik diyor.
Bunları Sabri Uzun kitabında soruyor. Evet.
Ne zamandan beri bir ülkenin başbakanına suikast yapacak olan bir aracı İstihbarat Daire Başkanlığı lojmanlarının veya garajının içinde yıkanıp silindiğini dünya nerede gördü diyor ya.
Örneği yok, evet.
Şuna bir bakın. Buradaki amaç şu. Burada
İşte Sabri Bey diyor ya, evde hırsız varsa kilit işe yaramaz.
Hırsız evdeyse kilit işe yaramaz.
ya şimdi burada bakın
Tam
Paralel devleti anlatan bir şey, cümle.
Türkiye nasıl bir felaketle karşı karşıya olduğunu hala daha bilmiyor. Bunun en önemli sebeplerinden birisi şu. Bakınız paralel yapıya ilişkin tutulan MİT raporları, efendim istihbarat raporları diyeyim. Yani genel anlamda bütün kurumların tutmuş olduğu istihbarat raporu. Burada çok ciddi hata var. Çok ciddi hata var.
Neydi o istihbarat raporları? Ta 90'lardan bu tarafa.
Bu hatalarda şöyle söyle, hatalar bana göre şudur. Yani belki haddimi aşarak söylüyorum ama söylemek zorundayım. Düşüncem benim bu. Benim kanaatim. Efendim Fethullah Gülen şeriat devleti kuracaktır.
Böyle diyor, doğru, evet.
Bakın raporların ortak noktası bu.
yalan.
Şimdi siz bakın şimdi böyle dediğiniz zaman bu sefer masum Anadolu insanı, tertemiz ülkemiz Müslümanı ne diyecek?
Bu doğru bir analizde değil, şimdi anlaşıldı.
Ya bu adam Allah dostu. Allah dostu. Onun için bu adamın üstüne gidiyorlar.
Abicim ben sana bir şey, o raporları yazan
Eski devletin raporları bunlar.
Evet, evet, evet.
cemaatçi ise, o raporları analiz raportörleri cemaatçi ise işte oradan raporu öyle bir hale getiriyor ki cemaatçiler yazıyor.
Cemaat soruşturmasını yapan bazı polisler de cemaatçiydi.
O sizin dediğiniz cümleleri bizzat cemaatçilerin bizzat kendisi yazıyor oraya.
İşte onu...
Reklama gideceğiz Ruhi Bey. Dönüşte devam edeceğiz. Sizi böyle reklam aralarında kesiyoruz. Dönüşte daha heyecanlı yerden devam edeceğiz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet, kısa bir reklam arasından sonra zirve davasında tanık olmuş, çok tuhaf gerekçelerle tanık yapılmış diyelim.
Sanık.
Ruhi Abat, özür dilerim, sanık yapılmış. Gizli tanık İlker Çınar'ın beyanlarıyla sanık yapılmış, şüpheli yapılmış. Ruhi Abat'la söyleşimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın.
Burası Çiçek Sepeti. Çiçek gibi mekan. <laughs> Her gün 10 bine yakın sipariş alıyoruz. Türkiye genelinde 81 ilde 500'e yakın çiçekçiyle çalışıyoruz. Sipariş doğru bir şekilde hazırlandı mı? Trafik var mı? Zamanında teslim edebilecek miyiz? Bu